Evet, şu anda da onluk bozarak çıkarma işlemi yapacağız. Kimler gelmek istiyor buna? Evet, kimler gelmek istiyor? Dilanur gelsin bir. Yasemin gelsin. Sinem demin gelmişti. Ahsen Nur gelsin. Ahsen Nur gelsin. Tanem gelsin. Kızım kenara dikil. Önce bekliyorsunuz. Kaç oldu? 4 kişi oldu. Bir dakika yok. Evet, bir de Hatice gelsin. Evet, arkadaşlarınız onluk bozarak yarışma yapacaklar. Evet, arkadaşlar selamlayın bakalım. Tahtaya dönüyoruz. Acele etmiyoruz, yanlış yapmıyoruz. Okunaklı yazıyoruz. 3, 4 başladı. Okunaklı yapıyoruz, yanlış olmasın. Bitti dedi arkadaşım, bitti dedi. Ne çabuk bitti. Evet, bakalım. Bitirmişler. 2 kişi kalmış. Bir kişiye devam ediyor. O da tamamlasın. Evet. Selamlıyorsunuz arkadaşlarınızı.